Merhabalar ruh dostlarım, kanalıma hoş geldiniz. Şimdi sizlere yine 4 burcumuzun Şubat ayına kahve fallarına bakmak için karşınızda bulunuyorum. Evet, nerede kalmıştık? Aslan, Başak, Terazi ve Akrep burçlarını anlatacağız şimdi de. Hemen kanalıma hala abone olmadan izliyorsanız ki ruh dostlarım, böyle büyük bir aile olalım. Hepiniz benim aileme katılın. Hemen abone ol tuşuna basınız. Özel danışmanlık istiyorsanız da efendim WhatsApp numaram yine bu videonun altında. Merkür Retro'da çektiğim için böyle zor zor giriş yapamıyorum. Bir türlü videoya giriş yapamıyorum. Ama olsun, siz anladınız beni. Aynı WhatsApp numarasından Neslihan Şirin kartlarından da alabilirsiniz. Bilgi alabilirsiniz. Ve efendim bu arada tabii ki Neslihan Şirin diğer kanalımda da yine tarot açılımlar ve vloglarım var. Onları da izleyebilirsiniz. Sizler için çok güzel vloglar çekiyorum. Bu kanalın topluluk kısmına koyuyorum. Bakalım ben normal hayatta ne yapıyorum, günüm nasıl geçiyor ve efendim son yolculuklarım, yurt dışı yolculuğumu çekmiştim. Onu da izlerseniz topluluk kısmında bulabilirsiniz. Biraz böyle aşağılara gidin. 2-3 video aşağıdadır muhtemelen. Evet, ben zaten bütün İzlemek isteyeceğiniz linkleri yorumlar kısmına da sabitliyorum. Şimdi efendim başka ne kaldı? Hemen girizgah yaptıktan sonra sevgili Aslan Burcumuzla başlayabiliriz. Hemen gelelim. Bir de aldık kabul ettik diye yorumlara yazın. Alma verme dengesini kurmak çok önemli. Aldık kabul ettik derseniz de bu da benim için çok çok önemli. Hadi bakalım sevgili Aslan Burcumuz, kapalı açalım, sonradan açabiliriz veya açık açalım. Nasılsa yorumlarımızda toplu olarak yorum yapıyorum yani. Evet, şimdi gelelim sevgili Aslan Burcumuzun Şubat ayı için biraz girişte, Şubat'ın girişine doğru kendini kısıtlı hissedecekmiş. Bakın işin kötüsü de gerçekleri göremeyecekmiş. Yani gerçekler biraz kısıtlanmış gibi. Sanki böyle üzerinde gözleri kapalı, üzerine böyle sonbahar yaprakları yağıyor. Aslında bu sonbahar yaprakları değil, çok güzel böyle bereket yağan yapraklardır bunlar. Bolluğu bereketi gör, geçmişe kısıtlı kalma, ileriye doğru bak diyor sana kartlarımız. Ve bir anlamda da işte bakın parayla oynayacak mısınız? Şubat ortasına doğru bir almalar vermeler, böyle ödeme yapma, paraya ihtiyaç olma, fatura ödeme gibi. Ama diyor dans et diyor, tasasız ol. Çünkü herkes şu an o şekilde davranıyor diyor ve herkes şu an Merkür Retro'nun Şubat 5'te bitmesini bekliyor ve Şubat ayı da biraz 15'ine doğru yeni ayın enerjisiyle biraz sert olabilir. Çünkü Uranüs Satürnyen, Uranüsyen bir yeniay. Diğer videomda zaten bunu açıkladım. Ve efendim Değnek Prensi de çok güzel tekliflerin geleceğini ve bu teklifleri değerlendirmen gerektiğini sevgili Aslan Burcu ve böyle yakıcı kendin çıktın. Sen de birilerine bir teklifler yapabilirsin. O teklifler zaten yerini bulacakmış. Yani zaten beklenen bir şeylermiş ve yerini bulacakmış. İşte ben yeni aydan bahsettim. Sanırım Şubat 15'ten sonra çok rahatlayacaksınız. Çekim etki alanı çıktı. Hemen okuyoruz efendim. Aşk ve iş enerjilerine çok açık olacakmışsın. Aşk ve iş hayatın her zaman doğru enerjiyi çekiyorum. Kendime doğru enerjiyi çekiyorum. İstediğimi veya reddettiğimi sevgiyle bildiriyorum. Yani sevgiyle bildirin. Bakın bu aslında lacivert gibi de dursa çok koyu bir mor. Yani bolluk bereketi de anlatan bir kart. Ve geldik efendim. Şafak doğuyor. Yeni başlangıçlar. Şubat ayı sizin için yaz boyu yaşayacağınız yeni başlangıçları da anlatabilir. Hemen okuyoruz efendim. Okumak yok. Burada yeni başlangıçlar var. Kartı okuyalım. Çok yüksek dağlara tırmanmışsınız. Böyle geçilmez denen derelerden, akarsulardan geçmişsiniz. Ama şafağa ulaşmışsınız. Çok güzel kızıl bulutlar. Bakın akşam güneşi değil. Bu bir şafak. Evet. Ne kadar kalmış? Bir ay. Şubat'ı atlattığımı Mart, Nisan size zaten çok çok iyi gelecekmiş. Olumlamanızı da verdim. Bir şeyleri de reddediyorsan eğer. Çünkü burada bir reddetme var. Çekim etki alanıyla agresyon yaratma. Hayır, bana gerekli değil. Hayır ya da reddediliyorsan da sevgide kal anlamında konuşabiliriz. Yani alma verme dengesi burada kurulmalı aslında. Reddetmeyi iyilikle, almayı da iyilikle yapmalıyız. Yurt dışı işlerin olabilir. Burada çünkü fincanda bir akıntı var, yani dışarı doğru akmış. Hadi bakalım, hadi bakalım. Hoppa, bakın gidiyor, düştü, düştü. <laughs> Dertler düştü, aktı gitti. Güzel olanlar size kaldı biliyor musunuz? Bir mal, bir mülk ve en tepesinde şurada küçücük bir kuş oturmuş bakın. O kadar güzel tepeli bir kuş, haberle gelen bir mal mülk. Bunu bir kuş getiriyor. İnanılmaz derecede. Kuş ufak fakat o yani bacaklarıyla tuttuğu mal o kadar büyük, mal mülk o kadar büyük. Bakın tepedeki kuşu görün, tuttuğunu da görün. Ben olmadık bir şeyi hiç burada söylemiyorum arkadaşlar. Olan şeyleri söylüyorum. Evet, bir saat kadrajı çıktı dipte. Zamanı var diyor. Şubat'ta olmasa Mart'ta olacak. Senin isteğin olacak diyor. Bir de burada büyük bir ejderha, bir güç simgesi görüyorum.
Hakikaten ama şu Ocak, yani Aralık'tan beri aslında Aralık, Ocak, belki de daha öncesi bir zorlanıyor aslanlar ve burada bir zorluk olmuş. Geçmişe bakma. Bak burada kısıtlılık çıktı zaten. Geçmişi düşünme. Gayet güzel. Niye geçmişle kafanı yoruyorsun ki? Çok güzel şeyler oluyor gerçekten hayatında. Ve burada bir fil, büyük bir güç görüyorum. S harfi, L, I, I olabilir diyorum böyle çıktığı zaman her zaman için. V, ev ya da evlilik. Bir de adağınız çıkıyor. Hadi bakalım, zamanı varmış. Dilek tutun, dilek tutun. Evet, 10 rakamını da yani 0 gördüm. Yanında da Roma rakamıyla 1. Sanki IQ gibi de yazıyor. Zeka, mantığını kullan da diyebilir fincan sana. Fakat 10 rakamına da benzettim. Hadi bakalım, ikisi de mesaj geldi size. Dilek tutun, dilek tutun. Şimdi de dertler şimdi yine öbür tarafa aktı. Hadi bakalım aksın gitsin. Evet, her zaman şöyle düşünün. Sizden çok daha olumsuzluk yaşayan, çok daha dertli olan insanlar da var anlamında düşünebilirsiniz. Evet, şimdi bakın burada aslında bir olay var. Bir toplulukta lider konumundasınız. Sizin kararlarınıza karşı çıkanlar olabilir. Bu aile olabilir, iş yeri olabilir. Ya da sizi çok kıskananlar olabilir. Çok karşı çıkanlar var. Ama siz yolunuzda yürüyorsunuz. Biraz esnek olun diyorum. Lütfen başkalarının da söylediklerine bir miktar böyle şey yapın, yani ne derler ona, fikir alın onlardan da. Ve burada şimdi bir keman çıkmış, müzikli bir yerlere gidebilirsiniz. Gelinlik çıkmış, evlilik kararı ya da isterik şekilde evlilik isteyenler var. Uzun iki tane yolunuz çıkmış. 7 rakamı da çok spiritüel. Yolunuz, yani yurt dışı isteyenler bu yolda adım atabilirler, onu da söyleyeyim. At nalı çıktı. Daha ne diyeyim sevgili aslanlar. At nalı da çıktıktan sonra ben size artık güzel bir Şubat dilemekten başka hiçbir şey yapamıyorum. Lütfen bu söylediklerim güzel birer mesaj olarak size gelsin. Geldik efendim sevgili Başak Burcumuza. Sevgili Başak Burcumuz, hadi bakalım Şubat ayı için hemen kartlarımızı çekiyoruz. Evet, biraz krizler var. Biraz Şubat sonuna doğru bir üzüntü çekiyor olabilirsiniz. Şu anda kurtarma operasyonu yapmaya gerek yoktu ama çalışarak diyor, kendini işe vererek diyor, bu üzüntünü diyor atlatabilirsin diyor. Yani böyle bir durum çıktı.
Bir de burada evet, kontrolsüz enerjiler gerçekten var. Yani kontrolsüz enerji, yapacak bir şey yok. Adı üzerinde zaten. Ve burada kontrolsüz enerjiler ama öyle böyle iddia ve çatışma, dedikodu ve anlatamıyorum. Merkür retro var. Bu dedikoduya siz engel olabiliyor musunuz? Olamıyorsunuz. Yani hakkınızda lütfen iş yerinizde falan dikkat edin. Hastalık ve krizi gösteren bir kart var. O da böyle çok sakin olduğunuzda geçirebileceğiniz bir şey. Uyanık olun çıktı, gözü iyileşti ve bir şeyi bırakıyorsun. Sonbahar yaprakları gibi bir şey at. At bitir lütfen, tamam mı? Ve burada bir para kralı var. Para kralı zaten toprakları gösteriyor, sizi gösteriyor. Siz her daim rahattasınız. Allah aşkına Başak Burcu her zaman parasal, maddi anlamda bir çıkış yolu bulabilecek bir burç. Yükselen Başaklar özellikle kafanız çok karışık, toprakların tabii ki değişkeni olduğunuz için bir anlamda kafa karışıklığı çıkıyor. Ama ikinci açtığımız kartı hemen okuyalım mı? Harika çıktı. Sadece olumlu düşünerek bir sihir yapabilirsin diyor kartlar. Sevgide kalmayı başararak çok büyük oynayabilirsin. Evet, ben sadece olumlu düşünerek sevgide kalmayı başararak bu enerjimi kullanıyorum. Bu marifetimle birlikte evrenle bir bütün olarak hareket ediyor. Tüm sıkıntılarımı gideriyorum. Sihirli bir el dokunmuşçasına aniden bütün her şey çözülecekmiş. En fazla Şubat sonu gibi diyeyim yani. Şubat'ın 20'sinden sonra gibi ama bir şeyleri bırakırsan. Bir şeyleri bırakmayı becerebilen Başaklar için bunlar geçerli. Yani bir şeyleri at diyor, bırak diyor. Bırakmak istemiyorsan da ders almaya devam edersin sevgili Başak Burcu. Evet, bu arada yeni bir şeyler, yeni bir eğitimler de alabilirsin. Bu bir astrolojik eğitim olabilir. Yaşam koçluğu olabilir. Bugün ne böyle atıyoruz dertleri. Şuraya bakın, löp diye <laughs> düştü. Ve tertemiz kaldı. Hiç de sizin öyle sıkıntı yaptığınız gibi olumsuz bir şey olmayacakmış. Bakın bir kabuğu sırtında hani bizim halk dilinde sümüklü böcek derler ya, <laughs> sürünüyor gidiyor. Ev demektir. Ağır geliyor size, yavaştan geliyor ama gelecekmiş bu. Çok akışkan güzel enerjileri görüyorum burada. Kastamonu'nun K'sı var. Evet, T harfini gördüm. İki kişi karşılıklı güzel bir muhabbet. Bu ruh eşiniz olabilir. Hayatınızda sizi böyle bir dostunuz olabilir, arkadaşınız olabilir gibi görün. Sizde de bir deve çıkıyor. Minnak bir deve bu. Ama hörgücü var. Bir de böyle başını kaldırmış. Yola çıkmış geliyor. Kısmet, kısmet, kısmet. Para ve kısmet. Evet.
İnanmayacaksınız ama burada saat kadrajı çıktı. Bugün parmak bastığım yerden saat kadrajı, zaman çıkıyor. Zaten bu yeni bir şeye siz adım atacaksınız. Şu kartta gecikmeyi gösterir. Ne istiyorsanız zamanı olan bir dilek tutuyorsunuz. Şimdi dilek tutup fincana tabağını çünkü devireceğim buraya, bakalım. Tek başınasınız hayatta. Önce şunu söyleyeyim. Kimseye güvenmiyorsunuz. Herkese sırtına dönmüşsünüz, sırtınızda. Tek başına ileriye bakıyorsunuz. Neden? Bir ruh eşi istemiyor musun? İsteyenler var. Ama diyorsun ki yani bulamazsam ben tek başıma gideceğim. Bu çok doğru. İnsanlar yalnız doğar, yalnız ölür. Hep tek başınayız. Yani hayatta herkes tek başına mücadele ediyor. Bir çocuk bile tek başına mücadele ediyor. Bunu unutmayın. Evet. Yani burada zamanla birlikte siz değişecekmişsiniz. Zaman varmış değişmeniz için. Evet, 8 ve yanında 3 çıkmış. 83 ya da 3, 8, 38 gibi düşünebilirsiniz. Bu yaşlarda değilseniz bu yaşlarda kadar değişebilirsiniz. Bakın çok uzun vade hissediyorum. Hep ben bir ay için bakıyorum ama hadi bakalım 38 sizin şanslı yılınız, ya şanslı ayınız ya da ay diyeyim 3, 8 gibi de düşünebilirsiniz. Şanslı rakamlarınız olsun. Dilek tutun. Dileğiniz ağır oluşan bir dilek. Ağır olacak. Evet, yine dökülüyor, akıyor. Yurt dışı işleriniz var. Sizde de çok güzel bir gökkuşağı çıkmış. Hanenizin içinde bir açılım olmuş. Hanenizde çok güzel bir gökkuşağını gösteriyor. Bir bebek, bir bebek gösteriyor. Yani bir bebek de yeni bir doğuşu, bebek isteyenlerin bebek sahibi olabileceğini gösteriyor. Bu dökülmesi lazım. Bunu zorla dökeceğiz buraya. Evet. Bitti. Rahatladık. Oh. Kendi elinizde bu. Kendi bir danışmanlık alabilirsiniz yalnız. Ermiş gibi bir şey çıkmış. Çünkü burada arkasında böyle uzun kuyruklu bir de gelin çıkmış. Bir de ermiş de karşısında sizin hayalleriniz danışmanlık alabileceğiniz bir insan, bir doktor, bir avukat, bir yaşam koçu, bir tarot. Bakın her şekilde bir danışmanlığı anlatır bu. Evet ve size güzel mesajlar varmış. Yani burada başınızdaki taç bile çıkmış. Gelin yeni bir oluşum demektir. Haydi bakalım. Of. Of. Nargile mi içiyorsunuz, pro mu içiyorsunuz ya da bir kafede mi oturup bu ne kadar bir rahat böyle tüttürüyorsunuz <laughs> yani bir şeyler. Çok güzel. Yani bu keyif alabileceğiniz zamanlara işaret ediyor. Ve Bir kafede arkadaşlarınızla da oturabilirsiniz. Bir kalp var. Çok güzel, çok güzel sevgili Başaklar. Açıkta kalan bir kalp olmuş. Geçmişle alakalı olabilir ama ben yeniye bakın diyorum biliyorsunuz. Her zaman yeni, yeni, yeni. Yenilere bakacaksınız. Yani burada hani hep eskiyi düşünüyoruz, eskileri anlatıyoruz. İşte o iyiydi, şu iyiydi ama öyle değil. Ama öyle değil yani. Yeni, yeni her zaman biz dönüşmek için bu dünyaya geldik. Size güzel bir Şubat diliyorum. Önünüze yeni çıkan fırsatları lütfen değerlendirin. Bakın, şakasına bile bakılsa kahve falı bir kahve falıdır. Öncelikle onu söyleyeyim yani. Şaka diye bir şey yok bunda. Çıkar. Evet. Aldık, güzelleri kabul ettik. Geldik efendim terazi. Sevgili terazi burcu, Venüs retro bitiyor ve size ödüller getirecek, buna eminim. Şimdi burada, buna eminim. Şimdi burada geciken bir şeyler var. Üzülüyorsunuz. Yeni bir şey almak istiyorsunuz. Ya da bir anne ya da kendinizden yaşça büyük bir kadın çıkmış burada. Onu düşünüyorsunuz. O insan size yararı dokunacak bir insan. Çünkü böyle size doğru böyle dönmüş. Yani size doğru dönen bir insan bu. Bunun sonrasında şu saç başla oynamayı bir türlü bırakamıyorum arkadaşlar. Ve kadersel bir bağ var aranızda bir insanla. Kadersel olarak çok bağımlı olacaksınız. Ve hani bu ömrünüzün sonuna kadar da olabilir. Sadece Şubat ayı içinde değil. Bilge kişi oluyorsunuz. Bir kayıp verdiyseniz parasalla ilgili bu size bilge kişi oluyor. Siz geçmişten ders almadığınız sürece, aynı şey yaptığınız sürece maalesef risk almamanızı öneriyorum. Siz bir terazisiniz. Riskin ta kendisisiniz, biliyor musunuz? Çünkü Venüs harekete geçendir, harekete geçirendir. Sizi böyle habire tetikliyor. Bunu yap da, şunu yap da, bunu yap da, yapma, yapma, yapma. <laughs> Zaten sana küçük şansları getiriyor. Onları değerlendir. Bunlarla birlikte güzellikler olacakmış. Bak, yeni bir hayat, yeni bir aşk, yeni bir hayat. Yurt dışı işleri de bağlantılı olabilir. Bir yolculuk olabilir. Ödemelerin varmış, alıyorsun, ödüyorsun. Bir miktar daha kendini döndürmen için sana bir fırsatlar verilmiş sevgili terazi. Verilecek Şubat ayında. Bunu iyi kullan. Aa, kendini niye tek başına hissediyorsun? Sen tek başına değilsin ki. Tefekkür et. Evet, tefekkür et. Yani teşekkür et. Elinde olanlara şükür et. Şimdi olay çözüldü. Sen bir terazi olarak nasıl ritüel yapmazsın? Sen nasıl bir dua etmezsin acaba? Biraz bunları geriye mi attın? Ver, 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 ver Allah'ım, ver.
Bu da bir dua. Ağzından duayı eksik etme. Tek başınasın. Hiç kimseye güvenme. Bir dağın zirvesine çıkacaksın. Bir yola çıkmışsın, tek başınasın. Bir iş yapıyorsun, tek başınasın demektir bu. Yani burada insanlardan belki ümit beklersen de bu insanlar sana yardımcı olacaklar mı? Güneşli günleri anlatıyor. Güneşli günler, siz çok şanı, şöhret, parayı, üne kavuşuyorsunuz. Bitti bu fal. Evet, bakın iş ve aşkta sıcaklık. Başarı, parlama, netlik, aydınlık, pozitif enerji, kontrollü, enerjik, pozitif, canlı bir yaşam döngüsü geliyor teraziye. Güneşin hayat veren pozitif güçlerini kabul ediyorum. Güneşin hayat veren pozitif güçlerini kabul ediyorum. Aldık, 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 aldık. Aldık, aldık. Evet. Yazın altına terazi. Yani inanılmaz. Kendini lütfen tek başına, evet tek başınasın çıktığın yolda ama tek başına hissetme. Ne diyoruz? Allah var diyoruz. Evet. Hiç kimseye güvenerek sen bu yola çıkmıyorsun. Allah'a güvenerek sen bu yola çıkıyorsun. Herhangi bir yola. İşte böyle bir leylek. Yurt dışına çıkış, leyleği havada görme, uzunca bir yolculuk, T harfi, yeni bir hayat, kalabalıklara hitap ediyorsun. Bak, bak şu tepenin üstünde silüet şeklinde sen tepedesin, şuradasın, daha şuraya çıkacaksın. O kitle arkandan geliyor, hayran kitlesi. Sana hayran olanlar olacak. Oo, 4 tane böyle çok şans, çok güzel. Elinden geleni yapacaksın. Bir F. Aa, F harfi görüyorum. Z harfi zenginlik. Y yakın zaman. Terazi, başka da bir şey demiyorum. Yine uçan kuşlardan güzel ağzında mektuplar var. Güzel haberler alıyorsun. Bir bayrak görüyorum. Devletle ilgili işlerin yoluna giriyor. Ve yine her zamanki gibi bir çatı, 4. Dörtlü değneğe benzettim sanki bir çatı. Evet, yalnızsın ama değilsin aslında. Öyle hissetmiyorsun. Terazinin etrafı kalabalık olur. 4 vakit var. 4 ay olmasın, 4 gün olsun. Müthiş bir şey patlayacak. Şu Venüs retro ileri geçsin ya. Venüs retro ileri geçsin ya. Çok güzel. Çok güzel bir dileğin oluşuyor. Evet. Hane içinde böyle mal mülk, büyük bir baykuş var. Of, mala bakar mısınız ya? Çok bilge kişisiniz siz. Çok büyük bir mal mülk. Yani inanılmaz. Bir tepe. Bir tepe. Yani bu aşırı derecede. Tepeye çıkıyorsunuz, bir mal mülk, gizli düşmanlarınız var. Ama ardınızda sizi destekleyen bir erkek, bir kadın var. Bu anne olur, abi olur, kardeş olur. Ay bu nedir? Bu nedir yahu? Çok güzel bir şey. Kocaman bir Böyle meyveye benziyor. Tropikal meyvelerden. Evet. Ay inanılmaz. Çok güzel bir şey var. Bomba gibi patlama etkisi yaratıyorsunuz. Bomba patlama etkisi. Bir iş yapacaksınız. Bomba gibi patlatıyorsunuz ortalığı. Az kalmış. Sanki böyle kurmuşsunuz bebeği, elinizde kurmalı bebekler oluyor ya. Sal, pırr, uçup gideceksiniz ya siz. Terazi. Hep şan, şöhret, para, pul. Ya da ne iş yapıyorsan bir ilerleme görüyorum ama Venüs'ün gerçekten Şubat ayının bitmesi lazım yani. Gerçekten yapacak bir şeyim yok. Şubat, Şubat, Şubat. Sizin de dönüşümünüzü sağlayan bir olanak olacak Şubat ayı. Evet. Şimdi geldik akrebimize. Hadi bakalım sevgili akrep burcumuz. Hemen güzel bir Şubat diliyorum terazilere. Geldik akrep burcumuza. Geldik akrep burcumuza. Çok güzel her yerden haberler. Çok güzel bir yurt dışı yolculuğu. Akrebin hayalleri. Karamsar bakışına bakın ya. Ben inanamıyorum. Bu akrebin karamsar bakışına inanamıyorum yani. Her şeyi değiştiriyoruz. Şu akrebin melankolikliğini değiştiremiyoruz yani sevgili arkadaşlar. Akrep burcu demek böyle derler ya kukuk kuşu gibi böyle düşünen bir insan düşünün yani. Böyle bir şey yapmayın. Kendinizi karartmayın. Zafer zafer üstüne ilk defa çıktı şimdiye kadar açtığım burçlarda. Zaferler akrebe geliyor. Birçok yerden iş, aşk, sosyal hayat, para, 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 ille de para, para diyeceksiniz ve işinize gücünüze odaklanın. Şu hayallerde ve adaptasyon sorununuzu lütfen çözün. Balık burcu birilerini de anlatıyor arkadaşlar bu. Ama yani su grubu birilerini anlatıyor. Ama lütfen adaptasyonunuzu toparlayın. Ve burada bir cesaret var yani. Bu nedir? Yurt dışı yolculuğu. Siz gidiyorsunuz. Çok cesaretli bir yolculuğa, yurt dışına çıkış ya da uzak yolculuklar. Hani Bursa'dan kalktım Antalya'ya gittim, Antalya'dan kalktım Tekirdağ'a gittim falan filan, Van'a gittim gibi gibi gibi. Böyle yurt dışına gittim, Avusturya'ya gittim, Almanya'ya gittim gibi gibi. Cesaret ettim. Cesaret bir yeni ilişkiyi de anlatır. Siyahları beyazları olan bir kafada soru işaretleriyle olan ama çok iyi yeniliğin her zaman çok iyi getireceğini anlatan bir kart bu. Evet, çok uyanıksınız siz. Aslında çok uyanıksınız. Bitti. Hiç size bir şey söylemiyorum. Bu Neslihan boşuna konuşuyor. Akrep uyanıktır. Her daim böyle avını Hort diye kıstırıverir. Uyanıksınız, dağların zirvesine doğru gidiyorsunuz. Hayatınızda çok büyük bir değişim olacak. Değişime lütfen evet de. İnandığın her şey köklü bir değişime doğru gidiyor. Direnç gösterirsen çok üzülürsün. İnsanlar isterse huyları dahil her şeyi değiştirebilir. Bu bazı akrepler için. Evet, yani olumlama. Yani sabit fikirden bırak, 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 sabit fikri bırak akrep. Ve olumlaman geldi. Hayatımın her alanında olumlu sürpriz değişimlere kendimi açıyorum. Evet, kabul ediyorum. Artık daha iyimser ve huzurluyum. Lütfen. Yani bunu gerçekten yapın ya. Hayatınızı değiştirdiğinizde, şu bakış açısını değiştirdiğinizde nelere kadirsiniz? Akrep gücünü keşfet lütfen. Sen yeri göğü sallayan bir burçsun. O kadar söylüyorum. Evet, şimdi bakıyoruz bakalım. Benim de haritamda çok güçlü bir akrebim var. 3 rakam çıkmış. Roma rakamı çıkıyor. Burada bu eski zaman mitolojiler olduğu için herhalde böyle mitlere bakıyoruz ya şu an. Eski zamanlarda hep Roma rakamları çıkıyor. 3. Güzel bakışlı bir insan var. T harfi var. U ya da Ü var. Büyük bir malın üstüne konacaksın. Miras geliyor. Para geliyor, miras geliyor. Tek başınasın bu yolda. Heybeni almışsın. Önü çok açık bir yere gidiyorsun. Büyük dünyaya açılım gibi saat kadrajı da önünde. Şu hani büyük saat kulesi şeyde var ya Amerika'da, nedir o? Oo, özgürlük heykeli falan. Bitti, koptum ben ya bunda. <laughs> Vallahi koptum yani akrep. Yani niye bunları yurt dışını değerlendirmiyorsun? Niye, niye, niye derler insana. Yani istediğin kadar şey ol. Hani yaşım geçti falan. Bırak bunları akrep. Sen çok olgunluğun burcusun zaten. Olgun olabilirsin hayatında, güzel. Olgunluğu yaşayabilirsin. Çok güzel çıkmış. 8 rakamı, kendi rakamım var. Ve altta da zaten sen çıkmışsın şurada bakın. Bakın şurada siz. Şurada bacak sacak olan böyle sizin sembolünüz var. E harfi görüyorum. Hadi bakalım. Dilek tut. Dilek tut. Dileğin oluşacak mı? Oluşacak ama iki kere de. Şubat ayını geçtik. İnanın Şubat ayına geçtim. Çok güzel şeyler sizi bekliyor. Şubat'ta yine hala zorlanmaya devam edebilirsin. Hane için çok iş, hane içi çok açık. Burada V harfi var, 7 rakamı var. Bunlar bakın çok açık. Ufak tefek böyle dedikodu şu bu olabilir. Ama çok açıksınız. Karşılıklı böyle bir Kişiyle konuşuyorsunuz. Evlilik yolunuz da açık. Çok köklü bir değişim bu evlilikle ya da taşınmayla da olabilir. Akreplere böyle bir fırsat var hayatlarında. Artı çarpı hesap kitap işi yapacaksınız ama zannedersem bolluk bereket içinde gelen bir hesap kitap işleriniz var. Sizleri seviyorum, öpüyorum. Güzel bir Şubat diliyorum. Hemen aldık, kabul ettik yazın efendim altta yorumlara. Hoşça kalın. Bir de beğeni alırsam çok mutlu olurum. Hoşça kalın.